Anadolu Üniversitesi 1. YARIYIL GÜZ DÖNEMİ Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi İktisada Giriş 1 2022 Final Dönem Sonu. Soru 1. X malı düşük bir mal ise tüketicinin geliri arttığında söz konusu malın talep eğrisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Eğri üzerinde yukarıya doğru hareket olur. B. Eğri üzerinde aşağıya doğru hareket olur. C. Eğri sola kayar. D. Eğri sağa kayar. E. Eğri ile ilgili herhangi bir değişiklik olmaz. Doğru cevap C. Eğri sola kayar. Soru 2. Bir mal veya hizmetin sıfır fiyat düzeyindeki mevcut miktarı toplumun arzuladığı miktardan daha düşük ise bu mal ve hizmet nokta nokta olarak adlandırılır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? A. Esnek, B. Bol, C. Verimli, D. Kıt, E. Optimum. Doğru cevap D. Kıt. Soru 3. Bir malı satın almak için vazgeçilen TL miktarı aşağıdakilerden hangisini ifade eder? A. Alternatif maliyet, B. Parasal fırsat, C. Optimum maliyet, D. Fırsat maliyeti, E. Parasal fiyat. Doğru cevap E. Parasal fiyat. Soru 4. Talebi esnek olan bir malın fiyatında meydana gelen bir artış bu malın üreticisinin nokta nokta azaltır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru şekilde tamamlar? A. Arbitraj oranını, B. Toplam hasılatını, C. Optimizasyon oranını, D. Senyoraj oranını, E. Sermaye miktarını. Doğru cevap B. Toplam hasılatını. Soru 5. Üretim sürecinde kullanılan değişken girdinin farklı miktarları için elde edilen farklı çıktı düzeylerine ne ad verilir? A. Toplam fiziksel ürün, B. Marjinal fiziki ürün, C. Ortalama fiziki ürün, D. Marjinal maliyet, E. Ekonomik maliyet. Doğru cevap A. Toplam fiziksel ürün. Soru 6. Tüm üretim faktörleri aynı oranda artırıldığında toplam ürün miktarının ne oranda değişeceğini gösteren ölçüte ne ad verilir? A. Marshall-Lerner koşulu, B. Ölçeğe göre getiri, C. Pareto optimumu, D. Senyoraj ölçümü, E. Arbitraj dağılımı. Doğru cevap B. Ölçeğe göre getiri. Soru 7. Ham madde veya ara mallarını üretim sürecinden geçirerek onların fiziksel şekil ve görünümünü değiştirip yeni bir ürün elde etme işlemine ne ad verilir? A. Forward işlem, B. Factoring, C. Dahilde işleme, D. İmalat, E. Hariçte işleme.
Doğru cevap D. İmalat. Soru 8. Her zaman dilimi için üretilen ürün miktarındaki değişime karşın üretim sürecinde kullanılan miktarları değişen girdilere ne ad verilir? A. Sabit girdiler, B. Serbest mal, C. Değişken girdiler, D. Marjinal mal, E. Varsayılan girdi. Doğru cevap C. Değişken girdiler. Soru 9. 1. İş gücünün aldığı ücretin asgari ihtiyaçları karşılayacak düzeyin altında olması durumunda hükümet hane halkının geçim standartları çerçevesinde alması gereken saat başı ya da günlük en düşük ücret düzeyini belirler. 2. Asgari ücret politikası sonucunda ücretlerin yükseltilmesi hali hazırda çalışan kesimin refah seviyesini artırır. 3. Asgari ücret politikası sonucunda ücretlerin yükseltilmesi, yüksek ücretler nedeniyle iş bulamayanların ya da işini kaybedenlerin refah seviyesini düşürür. Asgari ücret politikası ile ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? A. Yalnız 1, B. 1 ve 2, C. 1 ve 3, D. 2 ve 3, E. 1, 2 ve 3. Doğru cevap E. 1, 2 ve 3. Soru 10. Talep esnekliğinin aşağıdaki değerlerden hangisini alması halinde ürüne uygulanan satış vergisinin tümü üretici tarafından ödenir? A. Sonsuz, B. 1, C. 0,5, D. 0, E. -1. Doğru cevap A. Sonsuz. Soru 11. Baş vergileri olarak nitelendirilen ve ekonomik faaliyetlerden tümüyle bağımsız olan vergilere ne ad verilir? A. Karışık vergiler, B. Sabit miktarlı vergiler, C. Esnek vergiler, D. Ad valorem vergiler, E. Dolaylı vergiler. Doğru cevap B. Sabit miktarlı vergiler. Soru 12. Herhangi bir piyasada tüketicilerin memnuniyetini azaltmadan üretim faktörlerinin bir başka piyasada kullanılmasının olanaksız olduğu duruma ne ad verilir? A. Arbitraj, B. Senyoraj, C. Tahsis etkinliği, D. Leontief paradoksu, E. Mali tevzi. Doğru cevap C. Tahsis etkinliği. Soru 13. Tam rekabetçi firmanın uzun dönemdeki üretiminin uzun dönem ATC eğrisinin minimum noktasında gerçekleşmesine ne ad verilir? A. Ölçek etkinliği, B. Bölüşüm etkinliği, C. Tahsis etkinliği, D. Üretim etkinliği, E. Tüketim etkinliği. Doğru cevap D. Üretim etkinliği.
Soru 14. Devletin mal ve hizmet miktarını sınırlayarak tam rekabet koşullarında oluşmuş olan piyasa fiyatını üreticilerin lehine artırması yönündeki politikaya ne ad verilir? A. Tavan fiyat, B. Taban fiyat, C. Tarife uygulaması, D. Vergilendirme, E. Üretim kotası. Doğru cevap E. Üretim kotası. Soru 15. Tam rekabet piyasasında firmanın normal kar elde ettiği piyasa fiyatına ne ad verilir? A. Başa baş fiyat, B. Esnek fiyat, C. Eksik fiyat, D. Nominal fiyat, E. Kısmi fiyat. Doğru cevap A. Başa baş fiyat. Soru 16. Firmaların aralarındaki karşılıklı bağımlılık çok yüksek olmasına rağmen karlarını bir grup halinde maksimize etmeyi tercih etmedikleri oligopol türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Tam oligopol, B. Kısmi oligopol, C. Net oligopol, D. Sabit oligopol, E. Farklı oligopol. Doğru cevap B. Kısmi oligopol. Soru 17. Fiyat belirleme gücü tam olan bir firmanın aynı malı farklı tüketicilere farklı fiyattan satmasına ne ad verilir? A. Fiyat farklılaştırması, B. Kar maksimizasyonu, C. Ürün standartlaştırması, D. Maliyet minimizasyonu, E. Piyasa gücü. Doğru cevap A. Fiyat farklılaştırması. Soru 18. Aşağıdakilerden hangisi tam rekabet piyasasının özelliklerinden biri değildir? A. Çok sayıda alıcı olması, B. Çok sayıda satıcı olması, C. Giriş engellerinin olması, D. Malların homojen olması, E. Tarafların piyasa hakkında tam bilgiye sahip olması. Doğru cevap C. Giriş engellerinin olması. Soru 19. Ölçek ekonomilerinin sonucu olan monopole ne ad verilir? A. Kontrollü monopol, B. Sınırsız monopol, C. Lisanslı monopol, D. İmtiyazlı monopol, E. Doğal monopol. Doğru cevap E. Doğal monopol. Soru 20. Monopolcu rekabet piyasası ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Piyasada tek satıcı vardır. B. Piyasadan çıkış çok zordur. C. Piyasaya giriş çok zordur. D. Piyasada farklılaştırılmış mallar üretilmektedir. E. Piyasada tek alıcı vardır. Doğru cevap D. Piyasada farklılaştırılmış mallar üretilmektedir. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.